Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler. Bugün yirmi iki Ağustos günlerden Perşembe. Balmumlarımızı yapmaya başladık. Nasıl yapıyoruz kısaca tarif etmek istiyorum. Şöyle bir çuval gibi bir bezimiz var. Amerikan bezi deniyor buna. Şöyle içine petekleri sıyırdık. Daha sonra şöyle bir kazanımız var. Bunu böyle eritiyoruz. Devamı sonra. Evet arkadaşlar, daha sonra bunları böyle sıktırıyoruz. İçindeki pislikler çuvalın içinde kalıyor. Şöyle bal mumu süzülüyor. Bu biraz zahmetli ama bizim de bu şekilde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Şöyle suyu tuttuğumuzda ayrışma gerçekleşiyor. Şöyle de göstereyim. Böyle bunları sıktırıyoruz ve daha sonra külçe olarak tenekelere basacağız. Evet arkadaşlar, bal mumlarının son durumu bu. En son bunları şöyle kazana tekrar koyuyoruz ve şöyle eritiyoruz ve külçe olarak tenekelere basacağız en son. Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin, bereketli olsun.